Ve arkadaşlar bugün saatte Alternatif ikinci Dünya Savaşı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak savaşa devam edersek Rusya, Sovyetler Birliği Bulgaristan'a artık saldırmaya başlamıştı ama Bulgaristan hiç dayanamıyordu. Artık Türkiye'nin de dört bir yandan Sovyetlerle sınırı olmuştu. E Başkent Sofya'da köşeye sıkıştırıp Bulgaristan'ı tamamen ele geçirdi. Ve artık Almanya mütte Nazi Almanyası müttefiksiz kalmıştı. Ve, ve, ve savaşa Türkiye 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 dahil olmuştu ve savaş ve Türkiye'nin yanından sonra Suudi Arabistan'da İngilizlerin yanında savaşa katıldı. Japonya'ya bakarsak Japonya'ya bakarsak Japonya İngilizler gelmişi, gelmesiyle birlikte İngilizlerin gelmesiyle birlikte Malezya yeniden yeniden işgal yeniden işgalden kurtarılmaya başlandı. Ve, ve Tayland'a ilk Tayland'a ilk saldırı gerçekleştirilmişti. Britanya İmparatorluğu tekrardan
Biraz oldu. Sen git diyor baby. Büyük böcek sen git bir.
Britanya İmparatorluğu Torluğu Bur, Bur, Myanmar'ın tamamını kurtarmıştı.
Ne? Sen git bir.
Ve, ve, ve Çin Yunan'a doğru
Gideceğim.
Tavşan
Ve Çin Yunan'a doğru saldırıya geçti.
ve aa, orada.
Dur arkadaşlar, bunun Tayvan bayrağı olması lazımdı. Arkadaşlar oyun dondu. İşte oldu. Ve Çin Yunan'ı kurtarmıştı. Ve, ve İzlanda ve Grönland Amerika ve Britanya İmparatorluğu'nun ortak işgaline uğradılar. Ve, ve Grönland Amerika tarafından işgal edildi. Britanya İmparatorluğu yakındaki, yakınındaki Faroe Adaları'nı ele geçirdi. Ardından Jan Mayen Adası'nı da iş, işgalden kurtardı.
Oy.
Ve, ve Amerika Normandiya'ya çıkarma yapmaya geldi.
No. Oh.
Ve başkent müttefiklerinin geçirmesiyle ve Frans, Fransa kukla hükümetten çıktı. Ve, ve artık norm, normal Fransa'ya dönüştü. Yani, yani artık Fransa tekrardan bağımsızlığını ilan etmişti. Fransız askerleri sömürgelerinden bölgeye gelmişlerdi. Sömürgelerin. Ve hazır Almanya Almanya güçsü, güç, gücü az bir gücü az vaziyette bulmuşken saldırmaya başladı. Ve İngilizler Libya Libya üzerinden de çıkarım. Libya üzerinden Nimes Nice şehrine çıkarma yaptı. Artık Nazi Almanyası Akdeniz'i yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Ve İngilizler Yunanistan tekrar bağımsız olması için tekrardan Yunanistan işgal etmeye başladı. Ardından da Arnavutluk da işgal, et, işgal edildi. Yani Nazi Almanyası son yılına giriş yapmıştı. Artık yıl bin dokuz yüz kırk beşti. Ve Amerika, Amerika İtalya'nın topraklarını daha çok ilerledi. Ve bütün bunlar olurken de İtalya'da da iç savaş gerçekleşiyordu. Bunlar Cumhuriyetçiler ve milliyetçiler arasındaydı. Yani, yani tıpkı İspanya'daki gibi oluyordu. Ve Fransa tekrardan sömürgeli Tekrardan sömürgelerine ulaştı ve Japonya'ya saldırmaya başladı ama Japonya daha, daha sert bir şekilde toprak kaybediyordu. Ancak Nazi Almanya şok olduktan olduktan birkaç süre sonra, birkaç gün sonra yok olacaktı. Ve Tayland'ın Japonya ile olan bütün bağlantısı artık kesilmişti. Ve, ve hazır Portekiz'de de Nazi Almanya'sı olan İspanya'nın bütün bağlantısı kes, kesilmesini fırsat bildi ve, ve Doğu Timor'u kurt, sömürgesi olan Doğu Timor'u kurtardı. Sömürgesini Japonların elinden geri almayı başardı. Ve Tayland adasını Tayland adasını adasını Çin kurtar. Öbür Çin komünist Çin olduğu için böyle yapıyorum arkadaşlar. Bu komünist Çin değil. Çin, Çin buraya da kurtarmayı başardı. Ve Yugoslavya tekrardan bağım, Yugoslavya da bağımsızlığını ilan etmeye başladı. Bağımsızlığını ilan etti. Yugoslavya da çok sert bir şekilde Nazi Almanya'sına saldırmaya başladı ve saldırıları yaparken tam buraya kadar gelmişti.
Ve Sovyetler tekrardan Nazi Almanyası üstüne saldırıya geçti ve Nazi Almanyası artık Polonya'yı da kaybetmeye başladı. Kısa süre içinde Macaristan da alındı. Nazi Almanyası kendi topraklarını da kaybetmişti ve Breslau, Breslau'yu kaybetmişti Nazi Almanyası. Ve her gece saatlerinde de Britanya İmparatorluğu tarafından Dortmund gibi gibi en yakın şehirlere bu gece bombardımana tutuyordu ve çok ağır hasar alıyordu. Ancak Naz- Ancak Hitler daha pes, etme, pes etmemişti. Fransa tekrardan topraklarını kurtarmaya başladı.
Bir, iki, üç, dört, bir, bir, iki, üç,
Japon, Japonya, Japonya tekrardan İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki topraklarına gelmişti.
üç, dokuz, bir, şimdi.
Ve Tayvan ve Çin günümüzün Tayvan adasını da Japonların elinden aldı. Ve Japonya bir toprağın Japonya İkinci Dünya Savaşı'ndan aldığı bir bir, bir toprak parçasını kaybetmişti. Ve, ve Çin Japonya üzerinden üzerine ilerlemeye başladı.
Ve Çin tekrardan eski gücüne eski gücüne gelmeye başlamıştı. Ve ve Türkiye'de savaşa savaşa gerçekten dahi, dahil olmuştu ve Finlandiya da, da Britanya İmparatorluğu'nun tarafına katılmıştı. Ve savaştan önce öyle, öyle olacaktı. Ve, ve Amerika ve Amerika Norveç'e çıkarma gerçekleştirdi ve buraya kadar gelmişti. Ve Hitler artık yatalak olmuş bir ülkeyi yönetiyordu. Britanya İmparatorluğu Akdeniz'den biraz daha indirdi. Ve Sardinya adasına adasına çıkarma yapıp işgal etti. Ve Fransa, Fransa, Fransa adasını tekrardan geri aldı. Korsika adasını geri aldı.
E, abi bak tavuk var.
Ve Amerika, ve Amerika Nazi Almanyası'nı İtalya, İtalya'dan çıkarmıştı. Britanya İmparatorluğu Belçika'ya çıkarma yaptı, yapmıştı.
Ve, Fr- ve Fransa Nazi Almanyası'nın kendi topraklarından atmıştı. Ve bütün topraklarını aldıktan sonra Fransa bütün topraklarını geri aldı.
Bas bas. Bas. Hepsi toplandı. Hepsi toplandı.
Ve artık burada eskisinden daha güçlü bir Fransa vardı.
Bakalım, hadi bakalım. Nerede? Ne ya?
Ve Hollanda da tekrar ba- bağımsızlığını ilan etti. Ardından Belçika'da. Belçika hemen kendisinden bağımsızlığını ilan eden sömürgelerini sömürgelerin başkentini ele geçirdi ve ve sömürgeli Belçika tekrardan söm monarşisini ilan etti. Yugoslavya arkadaşlar yine o yanlış yine o yanlışı yaptım. Bu özellik oyundan kaldırılmalı. Arkadaşlar artık devam edebiliriz. Yugosla Yugoslavya artık Nazi Almanyası kendi topraklarını tamamen atmıştı. Britanya İmparatorluğu Almanya'nın ana topraklarını saldırmaya başladı. Ve Hitler artık iyice sinir küpüne dönmeye başladı. Ve Britanya İmparatorluğu Lüksemburg'u serbest bıraktı.
Ve Fransa da Nazi Almanyası'nın ana topraklarına saldırmaya başladı. Amerika tekrardan da Norveç üzerinden Alman, Nazi Almanyası'na saldırıya geçti. Ve, Naz ve Norveç Nazi Almanyası'nın elinden alınmıştı. Ve, ve Amerika, Amerika Nazi Almanyası'nı Danimarka'dan da çıkarttı. Ve Hitler artık psikolojik olarak daha çok bozuldu. Daha çok etkilenecekti. Çünkü Avusturya Avusturya doğru saldırıya geçirildi. E Fransızlar tam buraya kadar ilerlemişti artık. Almanya Bavyera, e, Bavyera eyaletinden atılmak üzereydi. Ve Rusya tekrardan saldırıya geçti. Artık Nazi Almanyası'nın çıkacak hiçbir yeri yok kalmamaya başladı ve baş, Avusturya'nın başkenti Viyana Sovyetlerin elindeydi ve Çekoslovakya'nın tamamı Nazi Almanyası'nın elinden alındı. Sovyetler Nazi Almanyası'nı Polonya'dan çıkarmışlardı. Bu savaş alternatif olduğu için işte Sovyetler şimdiden Japonya'ya saldırmaya başladı.
Bütün Japonya'dan temizlenmeye başlamıştı. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.